Mükemmeliyetçilik, yazılım gibi sürekli güncellenen bir hata mı? Bir dosyaya başlıyorsun. Ama tam olmadan paylaşamıyorsun. Üzerine saatler geçiyor. Yine de eksik bir şey var hissi peşini bırakmıyor. Ve sonunda ya erteleme butonuna basıyorsun ya da hiç yayınlamıyorsun. İşte mükemmeliyetçilik burada devreye giriyor. Kod yazarken de aynısı. Her şeyi optimize etmeye çalışırken sistemi çalıştırmayı unutuyorsun. Mükemmeliyetçilik, başarı gibi görünür ama aslında maskelenmiş bir korkudur. Yetersiz görünmekten, eleştirilmekten, hata yapmaktan korkarsın. Ama şunu fark et. Hiçbir yazılım ilk sürümünde kusursuz değildir. Her sistem betadır. Her insan da öyle. Sen kendini sürekli update etmeye çalışırken hayatına hiç release vermiyorsun. Ve mükemmel olmaya çalışırken ortada hiçbir şey olmuyor. Mükemmeliyetçilik zamanla üretkenlik düşmanına dönüşür. Çünkü mükemmeli beklerken iyiyi kaçırırsın. Çünkü mükemmeli ararken kendini güncellemek yerine iptal edersin. Gerçek şu. İlerleme, kusurlarla dolu versiyonlardan geçer. Hata varsa düzeltirsin. Ama hiç başlamazsan neyi düzelteceksin? Kendine şunu sor. Bu iş bitmiş değil mi? Yoksa bitmemiş gibi mi hissettiriyor? Unutma, bazen iyi olan şey sadece yayınlanmış olandır. Çünkü gerçek gelişim paylaşınca başlar. Eğer sen de her işte biraz daha deyip duruyorsan, yalnız değilsin. Bu kanalda sadece mükemmel işleri değil, yarım kalan gerçekleri de konuşuyoruz. Abone ol, mükemmeli değil, gerçeği birlikte keşfedelim. Çünkü bazen en iyi versiyon, hata içeren ilk sürümdür.